Açsana. Aa, su gitmiş. Su nerede? Su nerede Duru? Su yok. Nereye gitmiş anneciğim su? Suyu kapatmış anne. Su gitmiş. Açalım mı? Nereden açılıyor su? Nereden? Aşağıdan mı? Anne kapattı mı suyu? Ha? Bekle bak şimdi anne açıyor suyu, tamam mı? Aç. Aa, bak kapattım. Açayım mı? Hmm, bu kadar yeterli. Bak kapattım. Tamam mı? Çok suyu açtığın için anne suyu kapattı Duru. Bu kadar su sana yeterli. Olur mu?
Annem.
Annem. Kızım ya çok mutlu oldu benim aşkım. Öpücük at ama anneye öpücük at.